Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün videoda sizlerle birlikteyiz. AID elektriğin içerisinde Saflabo'nun evin lambasının rengi değiştiriyor. Kumandasının içerisinde ampulün sensörü bozulmuş. İstediğimiz kadar renk yapamıyoruz, edemiyoruz gençler. O resimde bulunan Saflabo'nun evimiz gençler. Onu demeyin o evi gençler. AID elektriğin içerisinde evi ampulünü değiştireceğim. Şöyle bir helal bir arkadaşlar, bugün de kandilimizin varlık olsun. Hepimiz bugün kandillerimizi de kutlarım. Görmüş olduğunuz gibi beyler arkadaşlar.
İnsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize
Arkadaşlar şimdilik bugün her zaman o lambayı Happy'den aldım. Bir de görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi kutu açılış yapacağız. Burada yapacağız kutu açılışımızı. AID elektriğe giderken takacağız. Takacağız yani, söyleyeyim sana. Handire takacağız. Evet arkadaşlar, kapıyı kapatalım. Arkadaşlar lamba renk değiştirme yapıyor. Lambayı değiştirme yapamıyoruz. Kumandayı istediğin kadar kumandayı bassan da lambayı kapatıp yapamıyor, açamıyor beyler. Ben de sana söyleyeyim gençler, haberin olsun sana arkadaşlar. Arkadaşlar kumanda tanıması bozulmuş. Ampulün içerisinde bulunan eski ampulü, onu eski babam yurt dışından getirmişti o ampulü. Çok eski olduğu için tanıma şeyi bozulmuş. O yüzden yeni bir tane şey aldım gençler. AID elektriğin içerisinde bayağılık uzaktan kumandalı lamba da alıyoruz arada. Bayağılık bir sürü de çoğaltıyoruz gençler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben onu eve aldım. Saflabo'nu eve aldım. Evin içerisinde lambası çalışıyor. Rengini değiştiremiyoruz. İstediğin kadar renk hakkımı ne mavi yapmak istiyor canım. Maviyi de yapamıyorum yani. Mavi de yapamıyorum. Bir şey mi yapamıyorum? Hiçbir şey de yapamıyorum beyler. Evet arkadaşlar, bunu ayrıca şeyde bakacağız arkadaşlar.
Yatak odasına geçeceğiz. Yatak odasında deneyeceğiz gençler. Söyleyeyim sana. Haberin olsun sana. Kumandası da burada beyler. Arkadaşlar lambayı bayağılık uzun zaman alınca ID elektriğin içerisinde kumanda çok topladı. Kumandalar çok doldu beyler. Kumandası da burada beyler. Kumandası da çalışıyor 10 numara. Evet arkadaşlar, şimdi denemeye geçelim. Arkadaşlar mutfaktan çıkıp denemeye geçiyoruz. Şimdi bundan sonrası gençler artık yani bu ne diyeyim beyler arkadaşlar. Bundan sonrası bir dahaki ikinci bölümü videoda ID elektriğin içerisinde bulunan görüşeceğiz. Arkadaşlar şimdilik lambayı test ediyoruz. Ve buraya takıyoruz gençler. Bu lambayın örümcek ağı mı kaplanmış? Arkadaşlar lambayı takarken kamerayı tutamıyorum beyler. Bir dakika. Allah. Ne yaptım beyler? Of. Allah. Arkadaşlar lambayı bozduk.
Hayır. Hayır, lambayı takarken denerken ne hale getirdim. Bir dakika. Anne. Ya.
Efendim.
Lan lambayı bozduk ya.
Şu ağzını kırdığımın parçalayıp bırakacaksın kendini, ayrılacaksın, ayrılsın yoksa öfkemi parçalayacağım.
Şu ne hale gelmiş. Çevirmeye çalıştım. Çevirmeye çalışırken şu sıkıntı yaşadı ya.
Tamam tamam, stres yapma Emre abi, sakin ol. Allah'ım ya, ben bak her şeyi hesapladım ya bak.
İçinde mi kaldı?
Bütün hesaplamaların üstünden 40 defa geçtim amcaoğlu.
Ya düğü içinde kaldı.
Bana güven olacak bu sefer ya.
Kırdın yani.
Bana torununu ayarladım abi.
Ya suçum yok da benim bir şey oldu da bir şey
İnşallah. Besmele çek amcaoğlu. Besmelesiz olmaz. Kurban olayım besmeleyi çek.
Yanmıyordu. Yanmayan yeri mi çevirdi?
Doğru dedin amcaoğlu, doğru dedin.
Yok yok, kendi lamba aldırdı bana hepsini.
ya yarmayan.
Hadi bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane lamba yanmıyor da onu mu dedi yaptı?
Hayır canım, ondan şey yapmıyor.
Yeni aldığı lambayı kırmış anne. Nasıl kırdı? Nereye taktı? İşte bilmiyorum artık nereye taktı. Sakın çıkartmaya çalışma. Sigorta attırmadan olmaz, dede çıkartır onu. Kırılmış artık, yapacak bir şey yok ki Emir. Yani şu anda yapacak bir şey yok.
Haydi bu.
Şimdi ne yapacağız anne?
Ne yapacağız? Bir şey değil, at bunu çöpe.
Tam istediğimiz gibi oldu lan. Çözdük lan, çözdük.
Onlarda civa falan vardır. Dolandırma elinde.
Çözdük, çözdük amcaoğlu, beraber çözdük, beraber yaptık.
Çöpe at çöpe.
Aa, profesör hanım.
Yok yok, kırılmış anne.
Profesör hanım hemen gelsin çalışmaya hazır. Doğru, doğru.
Çöpe at çöpe.
Doğru. Çok şükür. Allah'ım çok şükür.
Ya ses anne, benim bir suçum yok yani bir şeye kırılmış da.
Alo profesör hanım.
Tamam olabilir Emir. Ben senin suçun var demedim ki.
Profesör hanım, size güzel haberlerim var.
Tamam olabilir.
Biz yaptık, başardık. Başardık profesör hanım.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Tamam, bekliyoruz. Bekliyoruz profesör hanım, tamam.
Onu at çöpe.
Gel bakalım Furkan.
Biz buraya neden geldik?
Bak iyi bak.
Kızım ölmüşlere canı değsin. Kesene bereket yavrum.
Afiyet olsun baba. Afiyet olsun.
Alın teriyle didinip emek veren insanları görmek için geldik.
Evet arkadaşlar.
Ben bu yaşta olabilirim ama paramı kazandım.
Bilmiyorum da abi.
Elimden de her türlü iş gelir. Paramı kazanırım. Allah'ın izniyle helal yoldan açarım.
Daha şeyi kopmuş. Beyler arkadaşlar ben çöpe atmayabilirim de.
Merak etmeyin.
Öyle diyorsun ha?
Onu elinde dolandırma Emir.
Tamam.
Onlar tehlikeli.
Anne.
Şimdi seninle bir yere daha gideceğiz.
Yolma içerisinde cıva yok ben biliyorum.
Tamam ne yapacaksın onu? Çöpe atmışsın.
Ya anne bir şey soracağım bir neydi ne ya? İçerisinde şey kop. Dede sen bu işlerden anlıyor musun ya? Bak bir yerden kablo kopmuş.
710 Emre Öztürk, benim mezun öğrencilerimden.
Görüyor musun?
Bunun üzerindeki kablo kopmuş, oraya düşmüş.
Kendisi ziraat mühendisi.
Evet, çevirmeye çalışırken bir suçum var.
Okulu bitirip memleketine, babasının mesleğine geri döndü.
He. Artık bu bir şeye yaramaz. Bunu götürüp atacaksın.
Ama bu çok saçma.
Tamam mı?
Hayır
Yapabileceği tarla
Bak
boşu.
varken çiftçilik mi yapıyor?
şuradan gelen kablo var. Bak şurada bir tane kablo var.
Emre'nin yüzüne bir dikkatli bak bakalım.
Bu kablonun aynısı şurada da vardı.
Mesleğini yaparken mutsuz mu görünüyor sence?
O kırılmış, düşmüş aşağıya.
Evet.
Halinden gayet memnun gözüküyor.
Boşu boşuna para verdik dede ya.
Ama kazanabileceği bir
Olsun, yapacak bir şey yok.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun. Ne yapalım?
Olabilir.
Ama Furkan, sen
Olabilir.
Bir şey olmaz.
hayatın odağına parayı oturtmuşsun.
Para bir şekilde kazanılır,
De pazar günü açık mı hep yani?
Açık Emir.
kazanılmaz değil. Bak Hamdi abine sabahtan akşama kadar direksiyon sallayarak parasını kazanıyor, değil mi?
Yallah bu lambaları tekrardan bir
İnşaat işçilerine bak.
bilmiyorum da.
Tarlada çalışanlara bak.
Hepsi mi aldın?
Hepsi de bir şekilde alın teriyle rızıklarını kazanıyorlar.
İyi de o zaman okumanın anlamı ne ki? Ben bunları okumayarak da yapabilirim zaten.
Düğde sıkıntı var arkadaşlar.
Bak.
Ne hale getirmişse.
Emre mezun olup döndükten sonra yaptığı ilk iş babasının tarlasını düzeltmek oldu.
Bilmiyorum artık abi. Artık şey yani bir mevcut ID elektriğe götürürüm ben bu bakarım bunun çaresine bilmiyorum.
Daha önce yaptıkları yöntemlerin kalıcı olduğunu fark etti.
Yok, onun çaresi olmaz Emir, boş ver. At yenisini alırım ben sana.
Onun çaresi olmaz daha.
Öğrendiklerini babasıyla birlikte uyguladılar.
Ya dede. Şurada bak bir yerden kablo kopuk yer, soket bir yer var la dede.
Sonuçta tarlaları bereketlendi. Emre bunu dedesi sayesinde yaptı.
Benim eve gittiğim zaman ben bunun şeyden bakarım ben dede.
Demem o ki eğer sadece para kazanmak için okuyacaksan okuma zaten. Ne kendine ne ailene bir faydan olmaz. Bak, bilinçlenmektir. Vizyonunun açılmasıdır. Hayata katacağın yeni değerler, vizyonunu güzelleştireceğin yeni anlamlardır.
Hayda var ya uğraştığımız işe bak beyler. Ne hale gelmiş.
Yani okursan hayatın anlam kazanır.
He?
Yediğin yemek, yaptığın iş, hayattan
Boş ver. Bir şey olmaz.
O dede üstü kısım
alacağın zevkler,
Dur dur dur.
plastik de çıkıyor.
hepsinin tadı değişir.
Dur.
Bunu yapmak isteyip istemediğini kendine bir sor Furkan'cığım.
Ay Allah. Arkadaşlar ben bizim hiçbir şey yapmadık ama yani. Yoma taktığı yere takmaya çalıştım yani beyler.
Gülsüm öğretmenim. Emre, hoş geldiniz. Sefa verdiniz.
Bilmiyorum ara. Arkadaşlar biz o düğünü sökemeyiz beyler.
Nasılsın Emre? Çok şükür iyiyim hocam.
Sigortaları attırmamız lazım.
Sizleri sormalı. Sağ olasın. Buyurun. Buyurun lütfen çayınızı için.
Sigortayı attırıp şunu sana farz edelim. Sigortayı attırmaya kalkarsak var ya. Bütün evin elektriğe gider beyler.
Ne oldu amcaoğlu, gelmiyorlar mıymış? Geliyorlar geliyorlar, çok sevindiler. Ankara yolundalarmış zaten, dönüyorlarmış. Süper amcaoğlu, bitti bu iş o zaman.
Gençler lambayı bak alırken de bak bir şey oynuyor görüyor musun? Gençler.
Kızlar.
Afiyet olsun.
Bu da yani ne olur ne.
Kapat şu müziği, kapat.
İşte arkadaşlar ID elektriğe gittiğim zaman bir lehim makineyle çalıştırmam lazım. O kopuk soket yeri var ya beyler.
Siz şimdi boş
Kopan yere bir bakmam lazım. Allah yapabilirsem yapacağım abi.
Yine bizden gizli roket işine mi girdiniz?
Hiçbir şey suçum yok abi.
Vallahi durum
Lambayı yolma çeviriyorum. Lambayı bir sağlam yapmamışlar abi.
Bizle alakası yok durumun.
Aynen öyle kızlar, bir sakin olalım, dinleyelim bakalım ne manası var.
Sağlam gelmediği için
Ne dinleyeceğiz Selma? Ya siz daha geçen gün Bu işleri bırakacağım demediniz mi?
işte bir sürü şey geliyor abi. Ondan
Hele sen gözümün içine baka baka yalan söyledin.
Emre abartma, ayıp ediyor.
sonra bir sürü lamba alacaksın abi düşün tamam mı abi?
Kandırdın ya beni. Söz verdin, sözünde durmadın sen.
Ondan sonra bir sürü iş uğraş, bir sürü iş uğraş abi.
Sana da yazıklar olsun.
Yenge. Biz eyvallah rokete dair bir şeyler çalışıyorduk. Evet. Ama bak bu çalışma bizim çalışmamız değil.
Abi hepimiz üzüldük. Boşu boşuna para verdik var ya.
Bu roket bizim roketimiz değil. Şimdi üniversiteden bir heyet ilk yerleri için çalışıyormuş. Aynı bizim gibi. Bir yerde sıkıntı yaşamışlar, bir problem yaşamışlar. Bizden yardım istediler.
O ampul şeyi var ya.
Yani biz evet yapamadık, beceremedik.
Dedi. O şeyi de çıkıyor. Plastiği çıkıyor.
Ay yıldızlı bayrağımızı fezaya çıkaramadık belki, vazgeçtik hatta.
Bu plastik çıkıyor mu?
Ama başkaları var yenge dedim, bakın başkaları var.
Çıkıyor çıkıyor. Biraz daha bunu bastırman lazım dedi.
Bu uğurda çalışan, gece gündüz çalışan başkaları var ya. Şimdi onlar gelmiş bizden yardım istemiş.
Onu geri yapıştırıyorlar dedi.
Ya biz ne yapacaktık? Hiçbir şey olmamış gibi arkamızı dönüp gidecek miydik yani? Hayatımıza devam mı edecek?
Sen beceremezsen ben çıkartabilirim.
Yok, yapamazdık.
Ben bu işi yapmayı biliyorum dedi.
Yani çünkü bakın bizim bu millete, bu ülkeye, bu ay yıldızlı bayrağa vefa borcumuz var.
Bak buraya kabloyu çıkardım ben burada.
Kablosu. Evet arkadaşlar bak bu kablo kopmamış.
Yani biz o borcu ödemek için yaptık.
Ampul düğünü bağlanan kablo kopmuş gençler.
Yani inanın ben amcaoğullarımın
Evet arkadaşlar bence de bu iş kolay gözüküyor. ID Elektriğe gittiğim zaman ben o işi bakarım. Tamire bakarım beyler.
bu kadar.
AP artık yani düğü olmadan bir tane kablo çıkartırım artık. Yani Japon yapıştırıcısı varsa benim. Yani
Ya bak işte evet, tamam evet.
Eline kırılır bak, dikkat et.
Çetin, sen ne yapıyorsun burada böyle?
Ampulü kırılır, cam o.
Arabanın motor ve süspansiyonunda sorun var demiştin
Cam değil ya, ne kadar?
cam değil be gençler.
ya.
Tamam kırılır ama yine de.
Hı.
Sürpriz yapacaktım sana ama yakalandım.
Ya teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar annemlerle buraya aramızı bu işi yaptıkça anneler de bu işle bilmedikleri için.
Filiz, sen beni bir dinlesen, bir anlasan. Bana bir şans versen seni ne kadar sevdiğimi göreceksin. Dünyaları yıkarım senin için.
Dün bizi şey aradı.
Değil şoförsün.
Ayarlık abi. Arkadaşlar yapacak bir şey bulamayacağız.
Ne? Ha, neydi o? Acil durum mu?
Acil durum çağrısı.
Yeter ki bana bir şans ver.
Deprem.
Küçücük bir şans.
Yok.
Ne?
Bir sinyal şey yapmış, alarm çalmış. O da şeye bağlıymış, karakola mı bağlıymış bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben artık ampulü koyayım mı yavaştan beyler, öyle diyeyim yani.
Oradan acil verdiler, 250 tane verdiler.
Ben başka bir yere çözüm bulurum abi.
Dediler sizde de sinyal,
Allah Allah.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
sizde de herhangi bir şeyim var dediler.
Videonun sonuna geldik.
Ne dedi?
Acıkırsın ya.
Şimdi ne yapayım beyler?
Ondan sonra yok dedim, bizde öyle bir şey yoktu dedim. Ondan sonra yani
Kalmış burada beyler. Hani başarısız bir şekilde kırıldı da niye kırıldı bir türlü anlayamıyorum. Hem de beyler, hem de buna da geri almazlar artık beyler. ID Elektriğe gideceğiz. ID Elektrik'te bak bu işimizi şeyden göreceğiz. ID Elektrik'te göreceğiz. Annemler çok bilmedikleri için bir şey diyorlardı da cıva diyorlar, bir şey diyorlar. Ne yapalım abi? Arkadaşlar şimdi bu kablonun nedeni ellediğim zaman var ya beni elektriği kestiğim an direkt kapılır beyler. Kaptırır yani. Çok tehlikeli beyler.
Havan denen çok tehlikeli yani. Arkadaşlar şimdi ben kaydı artık kapatıyorum. AD Elektriğe gittiğim zaman sağlam hangi lehim makinem çalışıyorsa onları o işleme bakacağım beyler. Tamam mı gençler? Arkadaşlar şimdi bugün kendinize iyi bakın. Artık kaydı ben kapatıyorum. Kanalımıza abone olursanız benim için faydalı olacak bu videoyu. Yani burada yapamayacağım yani. ID Elektriğin içerisinde her şey malzeme var. Onunla malzemeyle çalışacağım. Yani bu şeklinde yani markette birisinden bile insanlar bu alışveriş yapacak. Bunlarını yani satın alacak düşün beyler. Ne olacak o zaman yani? Kırılacak bir sürü markete boşu boşuna para bırakmış olursunuz. Daha sonra şey beyler. Ne boşu boşuna para bırakmış olursunuz ve şey olur yani. Ve yazık olur ve günah olur beyler. Öyle diyeyim yani gençler. Abi Allah buradan bakacağım. Lehimleme işlemi yapıyorsam artık yapacağım artık. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'tan ikinci bölümümüzde videomuzda AD Elektriğin içerisine tamirin işimize bakacağız abi. Kumanda da burada. Artık yani video çekeceğim yani. Ne takipçi de alacağım. Oo 77. Buradan çıkınca artık kolay kolay şarjımız bitmez telefon. Telefonları koyduğum bölümün. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kabloyu buraya tıkacağım mevcut. Yapacak bir şey yok gençler. ID Elektriğe gittiğim zaman artık bu işi göreceğim artık. Şunu da koydum.
Yani şunu da koydum. Evet, ampullerini ne koyduğunu anneme haber vereyim. Ondan sonra ben artık kaydı ve kapatırım. Bitiririm bundan sonrasını. Kendimize bakalım yani işimize devam ederek görelim bakalım beyler arkadaşlar. Öyle diyeyim, ben de söyleyeyim. Arkadaşlar çok üzüldüm var ya, 70-80 TL boşu boşuna para bıraktık. Markete helal bir öyle diyeyim beyler. Bir sorayım mı anneme ben? Ne oluyor diyeyim ben? Anne, ampulü ben çantamı içine koydum. Bir gittiğim zaman bakacağım duruma. Yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam artık yenisine bakacağım artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biz sanki kolay bir şekilde işimizi yaparız diye yaparız da beyler. Arkadaşlar yeni videoları arada Bro Palto kanalımızın YouTube kanalı var. Bro Palto'yu uzun zaman tanıyacaksınız takipçilerimizi. Videoları arada yorumu Emir'e Öngören'in de arada yorumları da atıyor beyler. Şimdi bu Bro Palto'nun kanalımıza, videomuza yeni videoları yorumlara yorumun tıkladığı zaman Bro Palto yazıyorsa onu da takip edebilirsiniz beyler. Takip ederseniz de benim için faydalı olacak. O Bro Palto'nun da faydalı olacaktır. Bro Palto, bu videoyu izliyorsan artık yani ben ne sıkıntılı olay yaşadım. Gözlerim artık ağlayasım gibi akıyor. Öyle diyeyim beyler. Çok üzüldüm şükür boşu boşuna para bıraktık. Beyler 70-80 TL'ye 80 TL 90 TL para bıraktım Happy'ye beyler. Handiren üzgünüm yani. Handiren de söyleyeyim beyler. Haberin olsun sana arkadaşlar. Çok sıkı geldikçe şey yani. Çok sıkı geldikçe şey yani sıkıntılı yaşadım yani. Sıkıntılı yani olan yaşadığım için diyorum yani beyler. Yani öyle diyeyim yani ne bizim ne başımıza ne bizim başımıza geliyorsa artık ne bizim ne başına gelir yani öyle diyeyim. Yani elinden geleni geliyor yani öyle diyeyim, elinden geleni bizim başımıza ne geliyorsa geliyor beyler öyle diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İkinci bölümümüzde videomuzda ampulü yapabilirsem artık yapacağım. Yapamazsam annemlere haber vereceğim artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aydit Elektrik'te Eser YouTube kanalımızda kalın.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Dede duruma baktı. Dede de işlerden anlamıyormuş. Ne her boku anlamayan bir dedemiz bizim var ki yani. Her bokumuz var, tamirin işimiz yok bizim ya. Biz bakacağız. Biz durumu ayarlayacağız tamiri. Öyle diyeyim. Abi fazla uzatmadan kaydı kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. İkinci bölümümüzde bakalım bu tamir işlerinde ne durumda, ne olay yaşayacağız bakalım beyler. Görüşmek üzere. Bay bay.